Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Çakır füzesinden kritik başarı envantere girmeden ihraç edildi. Değerli izleyenler, milli imkanlarla Roketsan tarafından geliştirilen Çakır seyir füzesinin ilk test atışı Mayıs 2023'te gerçekleştirilmişti. Roketsan'ın düzenlediği basın buluşması etkinliğinde açıklamalarda bulunan Murat Ekinci, Çakır'ın ihracatına yönelik sözleşme imzalandığını açıkladı. Ekinci, Çakır'ın ihracatına yönelik sözleşmenin füzenin ilk atışı dahi gerçekleştirilmeden imzalandığına vurgu yaptı. Toplamda 3 ayrı grupta 8 farklı füzeyi içeren 150 artı kilometre menzilli Çakır füze ailesiyle birçok güvenlik biriminin ihtiyacı eş zamanlı olarak karşılanabilecek. Kara Kuvvetleri Komutanlığı, Deniz Kuvvetleri Komutanlığı, Hava Kuvvetleri Komutanlığı ve Milli İstihbarat Teşkilatı gibi kurumların ihtiyaçlarının giderilmesi amaçlanıyor. 150 artı kilometre menzile sahip Çakır füzesi 275 kilogramlık ağırlığıyla öne çıkıyor. Yaklaşık 70 kilogram ağırlığında bir yüksek patlayıcılı, yarı delici, parçacık etkili termobarik harp başlığına sahip olan Çakır füzesi, zırhlı veya zırhsız bütün hedeflere karşı etkili olabiliyor. Kara, deniz veyahut helikopter gibi düşük irtifalarda görev yapan hava platformlarından kullanılması durumunda, menzil dezavantajının giderilmesi amacıyla Çakır füzesi katı yakıtlı bir fırlatma motoruyla teçhiz edilebiliyor. Super Sea Skimming özelliği sayesinde SAT'a oldukça yakın uçuş gerçekleştirebilecek Çakır füzesi, düşman unsurları tarafından da oldukça zor tespit edilecek. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.